Turgut Bey, olmayan yumurta rezervi tekrar oluşturulabilir mi? Ya da az olan yumurta rezervi düzeltilebilir mi? Ne yapmamız gerekiyor?
Sibel Hanım, aslında bu sorduğunuz soru biz acaba ölüme çare bulabilir miyiz anlamına gelen bir soru. Yani siz var olan bir fizyolojik süreci bitirip tekrar geri çevirebilir misiniz? Ya da işte yaşlanmayı durdurabilir misiniz gibi bir soru. Maalesef menopoza girmiş bir hastanın tekrar üremesini sağlayamayız. Böyle bir imkan yok. Ya da kötü over rezervi olan bir hastanın rezervini bir takım ilaçlar kullanarak daha iyi yapabilir miyiz? Böyle bir şey de yok. Fakat ay ay hastaların farklı yumurtalık cevapları olabilir. Diyelim ki bir tüp bebek tedavisinde 3 yumurta çıkartırken bir sonrakinde 5-6 yumurta çıkartabilirsiniz. Ay ay değişebilir ama bu düşüş trendi devam eder. Yaşla birlikte ya da over rezervinin durumu ile ilgili. Ya da bu da çok duyulur. Doktor bey bana imkansız çocuğunuz olmaz dedi. Hormonlarım çok yükselmiş fakat ben gebe kaldım diyebilir hasta. Evet, olabilir. 40 yaşında bir hasta 6 aydır adet görmüyordur. Fakat daha sonra, çünkü menopoza girerken de insanlar bazen yumurtlaması olabilir. Spontan yumurtlamalar olmaya başlamıştır tek tek birkaç ay ve ondan insan gebe kalabilir. Ama bu olmayan bir yumurtanın tekrar normale döndüğü anlamına gelmez. Bitmek üzere olan bir yumurtalıkta tek tük yumurta döküldüğü anlamına gelir ya da yumurta geliştiği anlamına gelir. Bununla ilgili birçok ilaçlar kullanılıyor, birçok tedaviler var ve hastalar çok canı yanıyor. 3-4 aylık, 5-6 aylık kürler, tedaviler ama bunların bilimsel olarak kanıtlanmış hiçbir altyapısı yok. Tam tersine bu tür tedavilerde hastanın daha çok zaman kaybetmesi, var olan gebe kalma şansı, denemeyle elde edecekleri gebe kalma şansının da ortadan kalkmasına neden olabilir. Onun için rezerv düşük hastaların bence doktorlarla iyi iletişim kurarak tekrar tekrar tüp bebek yaptırması ya da embriyolarını dondurup daha sonra transfer yapması gibi bir takım alternatifleri kullanabilirler.
Çok teşekkür ediyorum.